Kızım. Acıktın mı? Acıktın mı sen? Mama var burada, yer misin? Minnoş. Mama ister misin? Gel buraya, mama koyduk sana. Gel. Hadi gel. Hadi gel, doyur karnını. Çirkin. Çirkin. Anne mi oldun sen? Hani bebişler? Nereye sakladın?
7 tane doğurdu geçen.
7 tane mi doğurdun sen? <gasps> Kim besleyecek onları?
Büyüdüler.
Büyümüşler. Yenisini doğurma, tamam mı?
Hamile olabilir şu anda.
Olmasa niye edersin hamile? Kim bakacak onlara? Sen ne kadar isyankarsın. Hep lafımın üstüne laf söylüyorsun. Heh. Hadi gel. Hadi sana mama koyduk. Çirkin. Çirkin. Sensin çirkin. Komik. Pembe burunlu.